Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle lütfen abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. E, paylaşım için teşekkürler yorumunda e, ek olarak sizlerden rica ediyorum. Beğeni atarsanız güzel paylaşımlar her zaman devam eder. E, her zaman da kazanıyoruz bildiğiniz gibi. Bu kanal kazanç sistemi kanalıdır bildiğiniz gibi arkadaşlar. Normal tahmin kanal değildir. Bu kanal kazanç sistemleriyle kırdığı rekorların bir tanesi bile daha ulaşan olmadı. Dünyanın çoğunluğu direkt tahmin bas kaybet sistemiyle oynuyor ve artık iptal olan goller ile kazanç sağlanma ihtimali de çok çok azaldı herkes için. Tüm kazanç sistemleri yıllar boyunca denenmiştir ve burada YouTube kanalında beş yüzden fazla ücretsiz videolarla kazanç sistemleri kanıtlanmıştır. Geçmiş videolardan her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi geçen yıl iki bin yirmi bir Aralık ayında yirmi altı günde ücretsiz olasılık kombinasyon paylaşımı yapıp herkese yeni yıla kazançlı girsin diye kazandırmıştım. Geçtiğimiz Aralık ayında da, e, sizlere yirmi sekiz günde yirmi yedi başarı ile, e, kazandırdım ve ücretsiz olarak sizlere kazanç sağlattım. Kanala yeni gelenler ve ziyaretçiler kontrol edebilir. Bunun dışında ben maç tahmincisi değilim, maç yorumcusu hiç değilim. Ben bir veri bilimciyim ve matematik üzerine çok üstün şeyler yapıyorum. Kendi alanımda şu anda da zaten sizlere daha önceden bahsettiğim gibi çok, e, yapay zeka ile çok, e, üstün, e, bir matematiksel, e, bir program yaptık. Onun da inşallah buradan devamında paylaşımı yapacağım. Kazanç sistemlerinde kaybetme, e, diye bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kazanç sistemi, e, hepsi. E, kurallara uyarak düzenli kazanç sağlayabilirsiniz her zaman. Tüm kazanç sistemleri toplam geliştirme ve deneme olarak toplam on üç yıl boyunca denenmiştir. Hiçbir şekilde orana, takım istatistik verilerine bağlı değildir. Tamamen kendi matematiksel yöntemimle oluşturulmaktadır. Günlük az da oyna, oynasanız, çok da oynasanız yüksek kazanma ve düzenli kazanma ihtimaliniz yoktur. Benim yarattığım kazanç sistemleriyle her zaman düzenli ve istikrarlı kazanarak yüksek kazançlara her zaman yüksek kasalarla ulaşabilirsiniz. Günlük on beş bin T L ile haftalık yüz beş bin T L'yi bir anda oynayarak haftalık olasılık kombinasyon sisteminde, e, üç, e, normal, e, bir kere rekor üç normal kazanç ile toplam iki milyon dört yüz bin T L kazandırdık. Bunun dışında da otuz bin ile iki yüz on bin T L haftalık oynayarak altı milyon altı yüz bin lira kazandırdık.
Her zaman söylediğim gibi bugün olmaz, yarın olmaz ama haftaya rekor olabilir. Çünkü bunu her zaman başardık. Bu kazançlara ömür boyu ulaşabilen, yaklaşabilen, kasası olup da devam edebilen yok arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz videolardan. Ben şansa inanmam, nasibe inanırım ve nasipte çalışmadan, uğraşmadan olmaz. Bunu da her zaman söylüyorum sizlere. Önce uğraşırsın, bir şeylere e, çaba gösterirsin, yaparsın olmaz, yaparsın olmaz. Bu sefer dersin ki Allah'ım yardım et, işte o anda yardım gelir. Çünkü sen bir şeyleri başarmak için uğraşıyorsun. Yani oturduğun yerden istemiyorsun. Hayatımızda bu çok önemli. Bunu ben her zaman söylüyorum ve çok önemli yer kaplıyor. Her zaman şükür etmek sadece zor durumda bunu yapanlar ve e, derler ya her zaman bu benim başıma gelir, kötü bir şey gelir diye. Aslında her zaman kötü bir şey gelmez. Sadece bir dert geldi mi üst üste dikkat çektiği için o anda o söylenir. Ama şu da var. Kimse kendini sormaz. İyi günde şükür demedim, kötü günde mi aklıma geliyor? Hayat ektiğini biçersin sözünün örneğiyle gerçeği yansıtıyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi üyelik sistemlerinle alakalı ücretli üyelik sistemleri olarak kale tahminiyle yine herkes özel olarak bu Ocak ayı kampanya yapıyorum. Herkes katılsın, kazansın diye. Kampanya bu sefer çok değişik bir kampanya arkadaşlar. Herkes katılabilir ve düzenli kazanç sağlayabilir. Bildiğiniz gibi haftalık kale tahmini üyeliği dört bin T L, aylık olarak on beş bin T L. Ben kale tahmini haftalık olarak arkadaşlar bin beş yüz T L'den üyeliği açıyorum herkese. Tek şart bir hafta sonra aylık olarak kale tahminine geçme şartı var. Bunu da tamamen sizin için hayatınıza düzen getirmesi için yapıyorum ve bu arada haftalık üyelik aldıktan sonra ilk aylık beş bin olarak devam edecek arkadaşlar. Yine indirimi yapıyorum. Bunu da sizler için yapıyorum. Bir ay sonra probleminiz, para probleminiz kalmayacağı için rahat bir şekilde devam edebilirsiniz ve katlama olarak da bir ay üyelik aldığınızda katlama olarak da devam edebilirsiniz. Bu da zaten biliyorsunuz ki o zaman da inanılmaz kazançlara ulaşıyor. Küçük rakamlarda basabiliyorsunuz. E, kazançları görüyorsunuz. Bu kadar düzenli kazanç sağlayan zaten hiçbir yer yok arkadaşlar. Her şey gözünüzün önünde. E, her şeyi düzenli paylaşıyoruz. Son olarak da e, bu güzel e, yine bir çılgın e, bir üyeliğe çılgın e, şu anda üyelikte de çılgın üyelikte de çılgın kampanya yapıyorum arkadaşlar.
Çılgın e, oran üyeliğinde arkadaşlar haftalık yirmi beş bin lira üyeliği biliyorsunuz ki e, topluluk bölümünde kazanmış kuponları var. O bayağıdır da paylaşım yapmadım. E, ona da başlarız. E, orada da arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Oraya da beğeni atabilirsiniz. Bu arada e, yirmi beş bin T L olan e, seviye bir üyeliği de arkadaşlar yine Ocak ayı itibariyle e, bir ay boyunca beş bin T L'den, yani yirmi beş bin T L'den değil de beş bin T L'den başlatıyorum. Süre sınırı yok arkadaşlar. Yüksek kazanç sağladığınız zaman üyeliğiniz sona eriyor üyelikte. Ve e, minimum yüz T L'den e, kuponları oynayabilirsiniz. Toplam kupon miktarı sekizdi. altıya indirdim arkadaşlar. E, on T L de basabilirsiniz. yirmi T L'de, elli T L'de, bu tamamen sizin kararınız. E, zaten oranları biliyorsunuz. Daha önceden zaten ücretsiz olarak da skorları paylaşmıştık. Güzel kazançlar sağlanmıştı. Kombinasyon sistemi olarak da e, bildiğiniz gibi zaten e, güzel kazançlar sağlanıyor. Olası kombinasyon sistemine de devam edeceğiz. Bugün sadece e, pazar gününe özel yine skor tahminimiz olacak. O tahminden sonra zaten normal aynı şekilde e, olasılık kombinasyon sistemi ve kazanç sistemlerine devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, normal olasılık kombinasyon sistemi e, başlangıç dört bin T L fiyatı, aynı gün kazançtan da altı bin T L ödeme yapıyorsunuz. on bin T L'den yararlanıyorsunuz. Geçmiş videolardan yeni gelenler olasılık kombinasyon kazanç sistemine kazançlarına bakabilir. Değerli arkadaşlar, daha önceden Fenerbahçe skoru vermiştik biliyorsunuz. üç iki gol iptali oldu. Ee, biliyorsunuz ki belki de o gol olsaydı ev sahibi veya deplasman atsa üç iki skorumuz geliyordu. Tabii ki bundan önemli ne vardı? Bundan önemli e, gol bahisimiz vardı. Gol bahisimiz de iki buçuk üstü, zaten iki buçuk üstü geldi. Hiç riske girmeden direkt oynayanlar için. Zaten biliyorsunuz ki biz kasa kontrol yöntemiyle oynuyoruz. Bir skor oynasak bile gol bahisi alıyoruz. Gol bahisinde en azından e, skor gelmezse kazancımızı geri almak için. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün için pazar günü için Fenerbahçe Galatasaray e, derbisi var. Bu karşılaşmada e, ben şöyle e, bir tercihle sizlere geliyorum. Öncelikle arkadaşlar aynı şekilde iki buçuk üst tercihi, ilk tercihimiz iki buçuk üst, üç buçuk üst sürpriz tercihimiz, dört buçuk üst sürpriz tercihimiz. üç tane e, tercih e, öneriyorum arkadaşlar gol bahisi olarak. E, tabii ki ilk tercihimiz yine iki buçuk üst. E, bu da ayrı bir e, durum. E, ikinci, üçüncü olarak da yine aynı şekilde üç buçuk üst ve dört buçuk üst seçeneği. Skor olarak da arkadaşlar yine iki tane skorumuz var. E, ilk skor ve ikinci skor e, tercihiyle. İlk skorumuz Fenerbahçe dört bir skorla kazanır.
İkinci skorumuzda arkadaşlar Fenerbahçe üç iki skorla kazanır. Bu şekilde iki tane de farklı skorumuz var. Bunun dışında başka ne oynanabilir arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Ev sahibi işte iki buçuk üst, ev sahibi üç buçuk üst, ev sahibi dört buçuk üst de ayrı olarak oynanabilir. Tabii M S tercihi de yapmak isteyen yapabilir. Bu da ayrı bir durum. Bunun dışında karşılıklı gol var seçeneği çıkıyor. Yani altı yedi tane nereden baksanız seçim çıkıyor. Bu seçimlerin hepsini de oynayabilirsiniz. İsterseniz hiç riske girmeden iki buçuk üst oynar çıkarsınız. İşte ya da iki tane skor oynarsınız. Ne kadar skor oynarsanız ona göre iki buçuk üst kasa kontrolünü yine yaparsınız ki gelmezse kasanız geriye gelsin diye. Değerli arkadaşlar, kazanıyoruz. Kazanmaya devam ediyoruz. Kale tahmin, kale tahminimiz es geçti biliyorsunuz ki. O kale tahmininde e, hep şike e, sıkıntıları var. E, artık gol oluyor. Gol olunca da iptal ediyor. İşte o iptalden sonra da artık ne yapıyorlar, ne ediyorlarsa bir daha gol olmuyor. Onunla alakalı zaten telafi sistemi yapıyoruz. Ee, onun da telafisi oluyor ve o aynı şekilde güzel kazançlar sağlanıyor. Ee, zaten kazan, kazançları zaten görüyorsunuz. Ee, zaten Aralık ayında da zaten üyelerin e, tahminlerinden sizlere paylaşım yaptım. Kazanç sağlandı. Güzel kazançlar sağlandı. Çılgın oranda dün e, güzel kazanç sağlanacaktı. İki maçımız kaldı. İki tane geldi aslında da onları tek tek oynatmadık. Orada da hata yaptık. İki tane yüksek oran geldi ama onları da tek tek oynatmadık. E, sistem yaptırdım. Sistem yaptırdığımız için de diğer iki maçımız akşam gelmedi. İki tane maç gelmeyince de çılgın oranda dün de kazanç sağlanmadı bu yüzden. İki günde ama çılgın oranda da güzel kazançlar sağlandı. E, çılgın oranda biliyorsunuz ki arkadaşlar yirmi beş bin T L'den beş bin T L'ye indirdik ki Ocak ayı herkes yararlansın diye. Çılgın oranla istediğiniz bütçeyle oynayabiliyorsunuz. İster on lira oynayın, ister beş bin lira oynayın. Tabii ki beş bin lira olan, bin lira olan kuponları biz söylüyoruz. E, tavsiye miktarımız beş bin T L diyoruz ki o zaten aynısını da biz de oynuyoruz. E, o e, doğrultuda ilerliyoruz ama onun dışındaki e, tahminlerde diyoruz ki on lirayla atıyorum minimum e, yüz T L oynayın diyoruz. on lira oynayan oluyor. Biz de bazen on lira oynuyoruz. E, çılgın oran e, seviye bir üyeliği de bu şekilde e, devam ediyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki her zaman arkasından iyi şeyler gelsin. Hayatınızın her alanında bu geçerli. Her zaman söylediğim gibi her dikkat ettiğiniz cümle sizin için ilerisi için Tamamen e, hayatınızda etki ediyor ve bir daha o cümleyi, o kelimeyi kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Yaptığınızı bir daha yapmış e, olmuyorsunuz. Hayat böyle arkadaşlar, tamamen birbirine bağlı şekilde devam ediyor. Bunu da asla unutmayın. Her zaman söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.